Diyabetik retinopati, diyabet hastalığının gözde etkilediği bir yan komplikasyondur. Diyabetik retinopatinin gözde oluşturduğu komplikasyonlar körlükle neticelenebilmektedir. Bu nedenle düzenli retina kontrolleri diyabet hastalarında son derece önemlidir. Diyabet regülasyonunun sağlanması diyabet retinopatisinin önlenmesinde en önemli faktördür. Bizim tedavilerimiz diyabetik retinopatide evreye göre değişebilmektedir. Hangi evrede olduğu tedavi planımızı sağlamaktadır. Yine diyabetik retinopatide geniş bir yelpaze aralığında tedavi mümkündür. Özellikle diyabetik retinopatide geç evrede sağladığımız vitreoretinal cerrahi ve argon lazer tedavileri artı göz içi enjeksiyonlar şu an güncel günümüz tedavisini oluşturmaktadır. Diyabetik retinopatinin evrelerine göre tedavi sağlanmaktadır. Özellikle diyabetik retinopati belirli aralıklarla altı ay aralarla yapılan kontrollerde tedbir alınıp diyabetik retinopatinin ileri evreye geçmesi önlenmesi en önemli görevimizdir.